Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Koç burcu hayata koşarak giren o neşeli çocuk gibidir. Gülerken içten, sevinirken abartılı, bir fikri anında heveslenir, hadi yapalım der. İçindeki çocuk hiç büyümez. Oyun, kahkaha ve macera hep onunla. Düşer, kalkar, üstünü siler ve yine dener. Çünkü koç bilir. Neşe cesaret ister. Cesaret ise onun doğasında var. Kısacası koç. Heyecanlı, saf, eğlenceli ve dünyayı hala güzel sanacak kadar cesurdur. Sevgili izleyicim, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Boğa burcu dediğin, hayata yavaş ama keyifle gülümseyerek bakan o huzurlu çocuk gibidir. Acele etmez. Çünkü bilir ki güzellikler bekleyeni sever. Bir köşeye kurulup çayını yudumlarken mutludur. Sevdiği bir tatlıyı yerken dünyayla barışır. Boğanın neşesi sessizdir ama derindir. Kahkaha atmasa bile gözleri güler. Konfor onun oyun alanıdır. Yumuşak bir koltuk, güzel bir müzik, sevdiği insanlar. İşte boğa için mutluluk paketi. Çocuksu hali nerede mi ortaya çıkar? Yemekte. En sevdiği şeyi görünce gözleri parlayan bir lokma daha diyen o masum hal, boğanın içindeki hiç büyümeyen çocuktur. Olumlu tarafı mı? Boğa burcu istikrarlı bir neşeye sahiptir. Bugün iyiyse yarın da iyidir. Hayat sallasa bile o yerinde sağlam durur. Çünkü onun mutluluğu dışarıda değil, iç huzurundadır. Kısacası boğa burcu. Sakin ama keyifli, inatçı ama sevecen, yavaş ama çok tatlı ve hayatı aceleye getirmeyecek kadar bilge bir çocuk gibidir. Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. İkizler Burcu dediğin, iki kahkahayı tek bedende taşıyan o kıpır kıpır çocuk gibidir. Aynı anda konuşur, güler, düşünür ve merak eder. Bir bakmışsın kitap okur, bir bakmışsın şarkı söyler. Canı sıkılırsa hemen başka bir oyuna geçer. Onların neşesi bulaşıcıdır. Sohbet açılır, kelimeler dans eder, zaman nasıl geçti anlaşılmaz. İkizler Burcu için dünya kocaman bir oyun alanıdır. Her köşesinde yeni bir fikir, her anında yeni bir heyecan vardır. Çocuksu hali mi? Sorular sorar durmaz. Bu neden böyle? Peki ya şöyle olursa? Merakı hiç bitmez. Çünkü öğrenmek onun en sevdiği oyundur. Olumlu tarafı mı? İkizler Burcu hafif bir neşeye sahiptir. Hayatı ağırdan almaz, kalbini yormaz. Düşünür ama karartmaz, güler ve yoluna devam eder. Çünkü bilir, hayat konuşarak, paylaşarak ve gülerek güzelleşir. Kısacası İkizler Burcu, meraklı, hareketli, esprili ve zeki, iki kişilikli değil ama iki katı eğlenceli. Bir çocuk ruhudur. Yanındaysan sıkılmazsın. En fazla başın döner.
Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Yengeç burcu dediğin, kalbini kollarını açarak taşıyan o duygulu çocuk gibidir. Sevince tam sever, üzülünce içine kapanır ama bir gülümsemeyle yeniden açılır. Onun dünyası kalpten kalbe kurulur. Neşesi sessizdir ama şefkatlidir. Birinin iyi olduğunu görmek onu mutlu eder. Sevdiklerine bir şeyler hazırlamak içini ısıtır. Ev, aile, anılar. Yengeç burcu için mutluluk biraz nostalji, biraz sarılma, biraz da güven demektir. Çocuksu hali nerede mi ortaya çıkar? Hatıralarda, eski fotoğraflara bakar, küçük şeylerden duygulanır, bir nasılsın mesajıyla bile mutlu olur. Çünkü onun kalbi hala saf ve korunmak ister. Olumlu tarafı mı? Yengeç burcu duygusal bir neşeye sahiptir. Gülüşü içtendir, sevgisi samimidir. Dünyaya sert görünse bile kabuğunun altında yumuşacık bir kalp taşır. Kısacası Yengeç burcu, duygulu ama güçlü, koruyucu ama sevecen, hassas ama çok içten ve sevgiyi hala masumca yaşayan bir çocuk ruhudur. Yanındaysan güvendesindir. Çünkü seni kalbiyle sarar. Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Aslan Burcu dediğin, sahneye çıkar çıkmaz ışıkları yakan o neşeli çocuk gibidir. Girdiği ortam canlanır, enerjisi yayılır, gülüşü dikkat çeker. Çünkü aslan için hayat bir oyunsa o oyunun başrolü bellidir. Neşesi gösterişsiz değil, görkemlidir. Sevinince alkış ister, mutlu olunca paylaşır. İçindeki çocuk bak bana der ama kibirden değil. Sadece sevgisini ve coşkusunu saklayamadığından çocuksu hali nerede mi ortaya çıkar? Övülünce, bir iltifat aldığında gözleri parlar, kalbi kabarır. Küçük bir takdir bile aslanı günlerce mutlu edebilir. Çünkü onun yakıtı sevgi ve alkıştır. Olumlu tarafı mı? Aslan burcu sıcakkanlı bir neşeye sahiptir. Korumacı, cömert ve cesurdur. Sevdiklerini güldürmek, mutlu etmek onun için en büyük zaferdir. Kısacası Aslan burcu. Özgüvenli ama saf, iddialı ama sevecen, parlak ama içten ve hala alkış duyunca mutlu olan koca yürekli bir çocuk gibidir. Yanındaysan ısınırsın çünkü onun kalbi güneş gibidir. Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Başak Burcu dediğin, oyuncaklarını bile düzenleyerek oynayan o tatlı çocuk gibidir. Her şey yerli yerinde olsun ister ama bunu sevgiyle yapar. Küçük ayrıntılardan mutlu olur. Temiz bir masa, düzgün bir defter, tamamlanmış bir liste. İşte Başak için huzur, neşesi sessizdir ama ince zekalıdır. Gürültü yapmaz, abartmaz. Küçük bir gülümseme, yerinde bir espriyle kalpleri kazanır. Onun mutluluğu, işini iyi yapmış olmanın verdiği iç rahatlıktır. Çocuksu hali nerede mi ortaya çıkar? Birine yardım ederken, Eksik gördüğünü tamamlamak, bozulanı düzeltmek onu mutlu eder. Ben hallederim diyen o masum cümle Başak'ın içindeki saf çocuğun sesidir. Olumlu tarafı mı? Başak Burcu sakin bir neşeye sahiptir. Hayatı toparlar, düzenler, güzelleştirir, karmaşada bile çözüm bulur. Çünkü onun kalbi hizmetle, emeğin bereketiyle dolar. Kısacası Başak Burcu. Düzenli ama sevecen, titiz ama içten, akıllı ama mütevazı ve dünyayı küçük dokunuşlarla güzelleştiren nazik bir çocuk ruhudur. Yanındaysan rahat edersin. Çünkü o sen fark etmeden her şeyi yoluna koyar. Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Terazi burcu dediğin, her oyunda herkes mutlu olsun isteyen o nazik çocuk gibidir. Kavga gürültü sevmez, ortam gerilince hemen gülümseyip dengeyi kurar. Çünkü onun kalbi huzurdan, gözü güzellikten yanadır. Neşesi zarif ve uyumludur. Abartmaz ama fark edilir. Güzel bir söz, hoş bir renk, tatlı bir müzik. Terazi burcu için mutluluk estetikle gelir. Her şey biraz uyumlu, biraz da şık olsun ister. Çocuksu hali nerede mi ortaya çıkar? Karar verirken, bunu mu alsam şunu mu diye düşünürken bile tatlıdır. Çünkü onun derdi kararsızlık değil. En güzeli, en adili bulma isteğidir. Olumlu tarafı mı? Terazi burcu denge dolu bir neşeye sahiptir. İnsanları bir araya getirir, kırılan kalpleri onarır. Gülüşüyle ortamı yumuşatır, varlığıyla huzur verir. Kısacası terazi burcu. Nazik ama güçlü, uyumlu ama özgün, zarif ama samimi ve dünyayı güzellikle dengeleyen tatlı bir çocuk ruhudur. Yanındaysan rahat edersin. Çünkü her şey yerli yerine oturur. Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Akrep burcu dediğin, sessizce köşede oturup her şeyi derin derin izleyen o meraklı çocuk gibidir. Çok konuşmaz ama çok hisseder. Gülüşü azdır ama anlamı büyüktür. Çünkü akrep için hayat yüzeyde değil, derinlerde yaşanır. Neşesi öyle hemen ortaya çıkmaz. Keşfedilir. Güvendi mi açılır, sevdi mi bağlanır. Bir sır paylaşıldığında gözleri parlar, gizemli oyunlar onun en sevdiğidir. Çocuksu hali nerede mi ortaya çıkar? Bir şeyi çözerken merak eder, kurcalar, pes etmez. Bunun altında ne var diye sorar. Çünkü akrepin içindeki çocuk gizemi çözmeyi oyun sayar. Olumlu tarafı mı? Akrep burcu derin bir neşeye sahiptir. Sadıktır, güçlüdür, sezgileri kuvvetlidir. Sevdiklerini korur, bağlandıklarını bırakmaz. Sessizdir ama gerektiğinde çok cesurdur. Kısacası Akrep burcu gizemli ama samimi, sessiz ama güçlü, derin ama tutkulu ve duygularını saklasa da kalbi çok büyük olan güçlü bir çocuk ruhudur. Yanındaysan emin ol, yüzeyde değil, kalbin en derin yerindesindir.
Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Yay burcu dediğin sırtına çantasını alıp hadi gidelim diyen o maceracı çocuk gibidir. Yerinde duramaz, ufka bakar, yeni yollar hayal eder. Onun için hayat keşfetmek, gülmek ve öğrenmektir. Neşesi özgürdür. Kahkahası yüksektir, umudu boldur. Bir fikre inanırsa peşinden gider. Yol uzun mu fark etmez. Çünkü yay burcu için yolun kendisi de oyunun parçasıdır. Çocuksu hali nerede mi ortaya çıkar? Yeni bir şey öğrendiğinde. Bunu biliyor musun? Diye heyecanla anlatır. Merakı bitmez, soruları bitmez. Çünkü onun içindeki çocuk dünyayı tanımaya aşıktır. Olumlu tarafı mı? Yay burcu iyimser bir neşeye sahiptir. Zor günlerde bile bir çaresi vardır der. Moral bozan değil, moral veren olur. İçindeki ateş başkalarının yolunu da aydınlatır. Kısacası yay burcu, özgür ama samimi, cesur ama neşeli, bilgi ama hala oyun peşinde ve hayata umutla bakan gezgin bir çocuk ruhudur. Yanındaysan sıkılmazsın. Ya gülersin ya yola çıkarsın. Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Oğlak burcu dediğin daha küçük yaşta bile ben büyüyünce diye plan yapan o kararlı çocuk gibidir. Oyun oynar ama hedefi vardır. Hayalleri rafine, adımları sağlamdır. Çünkü Oğlak için eğlence bile bir anlam taşımalı. Neşesi sessizdir ama güven verir. Çok konuşmaz, abartmaz. Yaptığı iş konuşur. Bir tepeye tırmanırken yüzünde küçük bir tebessüm olur. Zor ama değecek der. Çocuksu hali nerede mi ortaya çıkar? Başardığında kimseye çaktırmaz ama içten içe sevinir. Küçük bir başarı bile onun kalbinde büyük bir mutluluğa dönüşür. Çünkü Oğlak'ın içindeki çocuk emek verince mutlu olur. Olumlu tarafı mı? Oğlak burcu istikrarlı bir neşeye sahiptir. Pes etmez, vazgeçmez. Zor zamanlarda bile dimdik durur. Güldüğünde az güler ama gerçek güler. Kısacası Oğlak burcu. Ciddi ama sıcak, disiplinli ama şefkatli, olgun ama hala umutlu. Ve hayallerini adım adım inşa eden sabırlı bir çocuk ruhudur. Yanındaysan güçlenirsin. Çünkü onun yanında gelecek sağlamdır. Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Kova burcu dediğin, oyuncağını bile başka türlü oynayan o farklı çocuk gibidir. Herkes aynı şeyi yaparken o yeni bir yol bulur. Neden olmasın diye sorar ve dünyayı biraz daha ilginç hale getirir. Neşesi özgür ve zekicedir. Kalıplara sığmaz, kurallarla fazla oyalanmaz. Bir anda parlak bir fikirle ortaya çıkar, herkesi şaşırtır. Kova için hayat, düşünmek, üretmek ve hayal etmektir. Çocuksu hali nerede mi ortaya çıkar? Hayal kurarken gelecekten bahseder, icatlar tasarlar, bir gün böyle olacak der. Onun içindeki çocuk zamanı aşar ve yarını bugünden yaşamaya çalışır. Olumlu tarafı mı? Kova burcu umut dolu bir neşeye sahiptir. İnsanları ayırmaz, birleştirir. Farklılıkları sever, özgünlüğü alkışlar. Gülüşü biraz tuhaf ama samimidir. Kısacası Kova burcu. Özgür ama duyarlı, Zeki ama çocuksu, aykırı ama iyi niyetli ve dünyayı değiştirebileceğine hala inanan gelecekten gelmiş bir çocuk ruhudur. Yanındaysan şaşırırsın ama iyi ki dersin. Sevgili izleyiciler, emeğin karşılığı olarak Burçların Gizemi kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Balık burcu dediğin, dalgaların arasında hayal kurarak oynayan o masum çocuk gibidir. Dünyayı biraz kalbiyle, biraz hayaliyle görür. Gerçekler sertleşince o, rüyalarına sığınır ama asla sevgiden vazgeçmez. Neşesi yumuşak ve şefkatlidir. Gürültü yapmaz, bağırmaz, sessizce dokunur. Bir bakışıyla teselli eder, bir sözüyle içini ısıtır. Balık burcu için mutluluk, anlamak, hissetmek ve sevmektir. Çocuksu hali nerede mi ortaya çıkar? Hayal kurarken bulutlara bakar, hikayeler uydurur, olmayan şeyleri bile güzel görür. Çünkü onun içindeki çocuk dünyayı olduğu gibi değil, olabileceği haliyle sever. Olumlu tarafı mı? Balık burcu merhametli bir neşeye sahiptir. Kalbi geniştir, affedicidir. Başkasının acısını kendi kalbinde hisseder. Gülerken bile içinde dua vardır. Kısacası balık burcu, duygulu ama güçlü, hayalperest ama derin, sessiz ama çok şey anlatan ve sevgiyi hala saf haliyle taşıyan ruhu deniz gibi bir çocuk gibidir. Yanındaysan yumuşarsın çünkü onun kalbi dalga dalga şefkattir.